Arkadaşlar hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim ıspanaklı havuç tarator. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bir kilo havuç aldım, yıkadım ve uçlarını kestim, soydum, rendeledim ve şöyle bir taneyi göstermek istiyorum. Şu şekil soydum. Hemen rendeledim. Şöyle kenara alıyorum. Tavayı aldım. Yarım su bar, yarım çay bardağında fazla sıvı yağı tavanın içerisine ekliyorum. Ve havuçlarımı koyuyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Bakın şöyle üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Havuçları bir on dakika pişirdim. Şimdi hemen ocağın altını kapatıyorum. Kabın içerine, içerisine alıyorum. Tekrardan tavayı ocağın üzerine koydum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir demet ıspanağı yıkamıştım. Bol suda doğramıştım ince ince. Şimdi içine boşaltıyorum. Aynı şekilde ıspanakları kavuruyorum. Ispanakların üzerine böyle bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle on dakika ıspanakları pişirdim. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Sunum kabına alıyorum. Şimdi havuç tarator için şöyle iki buçuk su bardağı süzme yoğurdu kabın içine koydum. Şöyle iki diş sarımsağı üzerine doğruyorum.
Şöyle yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve dört yemek kaşığı mayonez ekliyorum. dört kaşık mayonez ekledim ve hepsini iyice karıştırıyorum. İyice yoğurdu karıştırdım. Şimdi şöyle yarısını havuçların üzerine döküyorum. Sunum kabına koyuyorum. Şimdi ıspanağın üzerine yoğurdunu ekliyorum. Şöyle üç dört kaşık yoğurt ekledim ve karıştırıyorum. Şöyle havuçların üzerine koyuyorum. Bakın şöyle kenarlarına maydanoz serptim. Bakın rengarenk oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.